Evet, eğitim setimizin son videosuna gelmiş bulunmaktayız. Bu video artık H T M L ve C S S eğitim setini izlediniz. H T M L ve C S S'i öğrendiniz. Bundan sonra ne yapmalısınız? Nasıl ilerlemelisiniz? Aslında bunun videosu olacak. Bu video son video diyorum fakat e, derslerde anlatmadığım çok önemli bir özellik gelir aklıma belki. Hani bu tarz ya da yeni bir şey eklenir H T M L ve C S S'e. Bu tarz şeylerde e, yeniden bu oynatma listesine video ekleyeceğim. Ama böyle bir şey olacağını yani bilmiyorum. Şu an o kadar önemli bir özellik unuttuğumu pek sanmıyorum. Şimdi H T M L ve C S S'i e, öğrendiğimizi düşünüyoruz. Artık eğitim setinin sonuna geldik. Zaten bu sette de e, ben artık birkaç yıllık e, bu frontend geliştirme geçmişime en çok kullandığım, en çok e, yani gördüğüm ve kullandığım diyeyim kodlara yer verdim, komutlara yer verdim. Çünkü burada hani birkaç yılda sadece bir kere kullandığım komutlara yer verirsem birazcık anlamsız olacak, gereksiz olacak. Bu yüzden en çok kullanılan kodlar burada anlatıldı. O yüzden mümkün olduğunca aslında bu videoları e, atlamadan, ertelemeden, geçmeden izlemeniz çok önemliydi. Umarım öyle yapmışsınızdır. Şimdi setin sonuna geldik. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra ilk maddemiz bolca pratik yapacağız ve unutmamak için tekrar tekrar bu kodları kullanacağız. Bu bolca pratiği nasıl yapabiliriz? Bu pratikleri işte gerek ufak projeler olsun, gerek sıfırdan site kodlamalar olsun bu şekilde yapabiliriz. Yani mesela benim e, iki tane videom var bu eğitim seti içinde. Bir tanesinde animasyon yapıyoruz. Diğerinde de e, bir navbar yapıyoruz. O navbar videosunda mesela e, diğerlerine oranla izlenme daha düşük. Neden? Çünkü video daha uzun. elli dakika video. Yani şimdi bakınca ya bunu kim izleyecek diye düşünüyorsunuz belki ama o videonun içinde gerçekten e, sizin bu sahada diyeyim da e, hani kağıt üzerinde değil de sahada işinize yarayacak önemli şeyler vardı. Yani bu tarz şeyleri atlamamak lazım. Bunları e, izlemek lazım, bilmek lazım. O yüzden ne kadar çok pratik yaparsanız bu e, H T M L ve C S S mantığını o kadar kafanıza oturtursunuz. Benim hatta e, bu eğitimleri izlemiştim. E, işte iki üç tane farklı eğitmenden izlemiştim ben. Hani çünkü birinin öğretemediğini diğeri daha iyi öğretebiliyor. Birini birisi geçiyor mesela, anlatmıyor. E, diğeri diyor ki bu çok önemli, bunu kesin öğrenin. O yüzden iki üç farklı kişiden izledim. Hepsinden o bilgileri aldım. Benim çok işime yaradı.
İşte bir tanesi mesela uygulama yapmıyor, diğeri çok fazla uygulama yapıyor vesaire. Ama buna rağmen benim mesela işte artık eğitimleri dediğim gibi izledim, bitirdim. Hani ondan aylar sonra, belki bir yıl, bir buçuk yıl sonra bile aa böyle bir şey de varmış dediğim şeyler oluyor. Mesela daha geçen iki ders önce bile oldu bu. E, bu grid konusunda işte aşağı doğru sayılan Emmet eklentisiyle bir şey eklemiştik ya H T M L kısmına. İşte item bir, item iki, item üç. Öyle bir özellik olduğunu biliyordum. Ama nasıl kullanıldığını bilmiyordum. E, çünkü hani hiç araştırmamıştım. Çünkü öyle sırayla on tane, on beş tane, e, bir sıralamalı bir şey ekleyecek, e, ihtiyacım olmamıştı. Ama öyle bir özellik olduğunu dediğim gibi biliyordum. E, ne oldu mesela? Gittim hemen, e, araştırdım ve karşıma çıktı. Öyle bir özellik olduğunu bildiğim için. O yüzden hani bir özelliği zaten her şeyi ezbere bilemezsiniz, her şeyi aklınızda tutamazsınız. Ama bir şeyin var olduğunu bildiğiniz zaman onu araştırıp bulmak çok daha kolay oluyor. Şimdi buradaki bolca pratik yapma kısmı, e, bu tarz ufak projeler olur. Navbar'dır, bilmem neydir, animasyondur, işte buton anim, e, şeyidir, görünümleridir vesaire. Bunlar da olabilir. E, olsun yani zaten olabilir değil. Bunlar da olsun. E, sıfırdan web site tasarlamalar da olsun. Mesela, e, burada işte burası bizim eğitim setimiz. Hatta on üç buçuk saatlik, e, eğitim çekmişim. Bu sadece ilk otuz dört video. Hatta şu yüklendim bilmiyorum. Şunlar yüklenmemiş olması lazım henüz. İlk otuz dört video on dört saat. E, şurası. Evet. Sıfırdan site kodlama diye bir, e, oynatma listem var. Burada iki tane mesela birinde responsive otel sitesi nasıl yapılır? Diğerinde emlak sitesi nasıl yapılır? Yani burada ben sıfırdan mesela site kodluyorum. Oturun bunları izleyin. Benden izlemek zorunda da değilsiniz. Mesela ben biraz detaylı anlatırım çünkü olabildiğince aklınıza o, e, mantık otursun isterim. O yüzden çok detaylara önem veririm. E, tabii hani gereksiz detayları atlıyorum elimden geldiğince. Ama önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri de çok detaylı anlatmaya çalışırım. Öyle bir tarzım var. Hani bu tarz size uygun değildir mesela. E, gidin yani yazın. Burada arama çubuğu var zaten. Buraya yazın. İşte H T M L ve C S S ile sıfırdan web site kodlama yazın. Gayet güzel videolar var. Çok güzel hani açıklayıcı videolar var. İşte bu tarz videoları izleyip bu web site yapma mantığını oturtabilirsiniz kafanızda. Çünkü zaten sizin amacınız web site yapmak. Ya burada da aslında staj yapıyor gibi bir şeysiniz. O yüzden o videolar direkt olarak sizin amacınıza hitap ediyor.
O yüzden bu madde çok çok önemli. Bunu sakın atlamayın. İkinci maddemiz JavaScript öğrenin. H T M L ve C S S bitti. Artık H T M L ve C S S ile şunu söyleyeyim. Siz gidip de profesyonel bir web site yapamazsınız. Neden? Çünkü H T M L ve C S S sizin sitenizi statik halde yapar. Dinamik bir site olmaz. Dinamik bir site ne demek? Mesela şöyle hemen gidelim buraya. Bak ne oldu? Ben buraya geldim, bu kenardan geldi buraya, kaydı değil mi? Bu gerçi JavaScript C S S'le de yapılabiliyor ama aşağı doğru iniyorum. Bak ne oluyor? Bunlar benim ekranımda göründükçe burada bir hareket oluyor. Bak yavaş yavaş iniyorum aşağıya. Bak ne oldu? Bunlar böyle artıyor. Sayaç. Ne oldu? Bunlar sağdan soldan geliyor bak sürekli ben kaydırdıkça. Bak altında şöyle çizgi çekiliyor. Vesaire vesaire. Bak bu tarz şeyler oluyor. Bunlar JavaScript'tir. Neden? Çünkü burada bir kullanıcı etkileşimi var. Ne etkileşim var? Kullanıcının ekranında şu an bu eleman görünüyor mu görünmüyor mu? Bunun etkileşimi var. Benim ekranımı takip ediyor aslında. Bu mesela JavaScript'tir. İşte bir yerden veri alacaksınız, bir şey yapacaksınız, veri göndereceksiniz. Bak ben burada mesela ne yapıyorum? Ee, şur, ben burada veri çekiyorum. Nereden? YouTube'dan. Ben burada bu verileri çekiyorum. Bu son yüklediğim videolar burada çıkıyor. Bu üç videoyu yüklemişim mesela şu an en son. Bunlar burada çıkıyor. İşte burada mesela benim e, Medium yazılarım da vardı. Onları kaldırdım. Sıkıntı oldu, uğraşmak istemedim. Hata falan aldım bir iki tane. E, onları da çekiyordum mesela. Medium'daki yazılarımı da çekiyordum. Yine şunlar gibi gösteriyordum burada. Bu da mesela bir JavaScript. Bunu siz H T M L ve C S S ile çekemezsiniz. Ha, buraya şöyle bir fotoğraf eklersiniz. Altına şu yazıyı yazarsınız. Ama ben şimdi mesela otuz üçüncü videomu yükleyeceğim. Yani otomatik yüklenecek şu an şeyde. O yüklendiği zaman buraya otomatik olarak mesela ders otuz üç gelecek. Onun kapak fotoğrafı gelecek. Onun başlığı gelecek. Şuna bastığım zaman otomatik olarak o videoya gidecek. Onun linki gelecek buraya. Bu mesela JavaScript ile yapılıyor. Bu tarz dinamik şeyler JavaScript. Siz H T M L ve C S S ile ne yapabilirsiniz? Sadece şu, şu an gördüğünüz kısmı yaparsınız sadece. Bak şu an ne? Her yer sabit değil mi? Hiçbir hareket yok, hiçbir şey yok. Her yer sabit. Sadece bunu yaparsınız. O yüzden sizin bunun yanına bir JavaScript eklemeniz şart. Şu an JavaScript'te kendime ders verecek kadar bir seviyeye geldiğimi düşünmüyorum. O yüzden böyle bir eğitim setine hiç şu anlık girişmiyorum. İleride olabilir. Ama şu an hiç bulaşmıyorum bu işe. Mesela JavaScript'i işte izleyebileceğiniz farklı kaynaklar var.
Birinden izlediniz, öğrendiniz diyelim. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? Burada benim zaten bu YouTube kanalını açmamın ilk amacı aslında buydu. Yani burada neler var? Benim frontend projelerim var. Ufak ufak projeler. Bu projeleri de yine e, internetten kendimi geliştirirken yapmıştım. Ondan sonra hepsini şöyle ben de bir anlatıcı şekilde çekeyim dedim. İşte burada neler var mesela? E, JavaScript ile çok kolay otomatik yazı efekti. İşte yapılacaklar listesi yapmışık bak burada mesela. İşte mantar pano, maliyet hesaplayıcı, işte borsa, kripto vesaire buralarda faydalı. Zar oyunu, karanlık tema. Bak mesela şu da JavaScript'tir. Şuna bastım. Ne oldu? Türkçe oldu. Bak her yer Türkçe. Bastım, İngilizce oldu. Bu da mesela JavaScript'tir. Şurada yazsa. Ee, hani gelip şu tarz uygulamaları da yapın mutlaka. Çünkü JavaScript uygulama yaparak, e, tekrar yaparak, pratik yaparak öğrenilen bir dil. Yani böyle sadece e, hani okudum, öğrendim, videoyu dinledim tamam değil. Bu şekilde projeler yapmak zorundasınız. Aksi takdirde siz o kadar da ilerleyemezsiniz JavaScript'te. Bazı şeyleri illaki bilirsiniz ama çok da düzgün bilemezsiniz. E, bu oynatma listesinin de devamı gelecek bu arada. Yani ben zaten e, ilk başta şöyle gördüğünüz üzere bunların videosunu çekiyordum. Sonra dedim ki şey çekeyim. Şöyle bu eğitim setini çekeyim. Ondan sonra hani buna odaklandım. Yani bir şeye odaklanınca onun sonunu getirme hastalığım var maalesef. Şöyle araya çok da fazla katamadım bunları. Şöyle tek tük araya kattım. Şurada da bir iki katmışım. Ondan sonra işte son bir aydır mesela hiç atmamışım. Ama şimdi bu eğitim seti bitti. E, şunlara odaklanacağım biraz daha. Ve de e, şöyle bir içerik de düşünüyorum. Hemen onu da paylaşayım. Mesela burada e, codepen nokta i o diye bir site var. Bu da yine insanların bu şekilde farklı kodlar, tasarımlar yaptığı ve e, bunları buraya yüklediği bir platform. Burada mesela işte şöyle bir efekt var. Buna bir girelim. Ne oluyor? Şu üzerine geldiğin zaman bak böyle kapanıyor bunlar. Bu tarz e, farklı işte butonlar veya görünümler olur. Yani aklıma şu an buton geldi, buton yazdım. Ha, bu tarz farklı görünümler olur vesaire. Bunların videolarını da çekmeyi düşünüyorum. E, çünkü bunlar gayet faydalı oluyor. Hani güzel de gösteriyor aslında yaptığımız şeyi, böyle farklı gösteriyor biraz daha. O yüzden bu tarz şeyler de çekmeyi düşünüyorum. Şu an yani hem şunlar gelecek hem de o gelecek. JavaScript eğitim setini bitirdikten sonra da, yani artık nereden izliyorsanız izledikten sonra da dediğim gibi bu tarz uygulamalar mutlaka ve mutlaka yapın.
Kütüphane. Mesela JavaScript'i öğrendiniz. Tamam, bitti artık. E, uygulamaları vesaire yaptınız. Sonrasında kütüphaneleri öğrenin. JavaScript'in kütüphaneleri var. İşte React nokta J S var, Vue nokta J S var. Böyle farklı kütüphaneler var. Bunları, e, ya bunlardan bir tanesini veya isterseniz hepsini artık yapabilirsiniz. E, öğrenin. Neden? Çünkü e, şöyle, bu kütüphaneler şuna benziyor. Mesela ben burada Emmet eklentisi kullanıyorum ya. İşte ne yapıyorum? Ee, şöyle tek tek elle U L içinde e, L içinde A böyle tek tek yazmak yerine ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. U L L çarpı beş örneğin. Böyle yapıyorum. Kütüphanelerde aynı bu mantık. Yani kütüphaneler sizin e, yapabileceğiniz bir şeyi çok çok hızlandıran ve kolaylaştıran bir şey. O yüzden kütüphaneleri de mutlaka öğrenin. E, benim tavsiyem şu an en çok kullanılan React nokta J S. Bunu öğrenebilirsiniz. E, kütüphaneleri öğrendikten sonra Bootstrap, işte Sass, S C S S bu ikisinden bir tanesi, hangisini artık isterseniz. Bu ikisinden bir tanesini öğrenebilirsiniz. Bootstrap bunlardan ayrı bir şey Bootstrap. Bootstrap öğrenebilirsiniz. Bootstrap nedir? Mesela biz bir butona e, class veriyoruz ya. Ne diyoruz? B T N diyoruz mesela. Bootstrap hazır C S S kodları sunar bize. Örneğin ben buraya bir tane buton oluşturdum. Buna bir class verdim. Bunun class'ına ben danger dediğim zaman danger sanırım sarı renk veriyordu. Butonumu benim sarı yapıyor. Hani benim şu an gelip de herhangi bir C S S yazmama gerek kalmıyor. Otomatik olarak ben bu Bootstrap'in C S S dosyasını bağlıyorum e, şeyime, bu H T M L dosyama ve oradan C S S dosyasının e, içindeki verileri çekiyor. İşte ben buraya danger yazdıysam bu butonu sarı yapıyor. Veya kırmızı yapıyor. Tam hatırlamıyorum. Sarı ya da kırmızıydı. Ben e, kendim C S S yazmayı daha çok seviyorum. Kendim direkt kontrol etmeyi daha çok seviyorum. O yüzden Bootstrap öğrenmedim. Ama siz öğrenebilirsiniz. E, yine işi çok kolaylaştıran ve hızlandıran bir kütüphane. Ardından e, Git ve GitHub kullanın. Bunları öğrenin. Git ve GitHub nedir? GitHub burada gördüğünüz sitedir aslında. Bizim yaptığımız projelerimizi buraya yüklediğimiz bir e, Git deposu. Burası mesela benim e, GitHub'daki profilim. Buradan isterseniz takip edebilirsiniz. Burada benim yaptığım e, projeler var. Bazılarını buraya yükledim. Mesela Google Akademi'de yaptığım uygulamayı buraya yükledim. İşte React nokta J S'teki projelerin bazılarını buraya yükledim. Site kodlama. Örneğin e, şurada kodladığım sitelerin kodlarını buraya ekledim. Şunu da göstereyim bu arada. Buradan nasıl alabilirsiniz bu kodları? Mesela buna girdim, tıkladım. Şu an ben e, site kodlama repomun içerisindeyim. Bunların her birine repo denir. Ya da uzun haliyle repository.
Ee, burada benim şurada mesela e, otel projesi var, emlak projesi var. Şunun videosu gel, heh, şimdi geldi. Burada bakın hem göstermişim buradan GIF'le nasıl bir şey yaptığımı. Otel projesi şu şekilde bir şey, böyle bir site. E, emlak projesi de böyle bir site. Bunu da görmüş olun. Buraya GIF eklemişim. O sayede bunlar geliyor. Böyle sağlı sollu bir şeyler eklemişiz. Bu şekilde. Mesela diyelim ki siz emlak sitesinin kodlarını istiyorsunuz. Buraya gelirsiniz, emlak sitesine tıkladınız. İşte şu an emlak sitesinin içindesiniz. Gerçi buradan mıydı bu? Yok. Şöyle şuraya tıkladık. Burada download zip yazıyor. Buna bastığınız zaman buradaki kodları zip olarak indirir. E, zip olarak indirince zaten oradan içinde bir şey yok bunun. E, H T M L ve C S S dosyası var. Bir de resimlerin olduğu şöyle bir klasör var. Yani zip'ten de çıkarıp gerisini halledebilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden orayı anlatmıyorum hiç. Bu GitHub sizin projelerinizi topladığınız yer dediğim gibi. Burada mesela benim sekiz tane repo açmışım buraya. Ee, işte buraya şey bazı şeyleri atmışım. Bazı projelerimi atmışım. Ee, bunu kullanmanız neden önemli? Çünkü bu bir yere başvuru yaptığınız zaman, bir şey yaptığınız zaman aslında bakılan kriterlerden bir tanesi. Siz ne kadar faaliyet gösterirseniz şurada gördüğünüz tablo o kadar yeşilleniyor. Ben mesela şu günlerde faaliyet göstermişim. İşte faaliyet gösterme nedir? Bir dosya yüklemektir buraya. İşte bir güncelleme yapmaktır. Bir repo oluşturmaktır. Bunların her biri bir adet faaliyet. Bunları yaptıkça burası yeşilleniyor. Şu yeşil olmayan günlerde mesela GitHub'la bir şey yapmamışım, muhatap olmamışım. Ama şu günlerde böyle bol bol bir şeyler yüklemişim, bir şeyler yapmışım. GitHub bu. E, Git'te e, bir aslında versiyon takibi yapmamızı sağlayan e, bir teknoloji. Aslında yani düzgün tanımlayabildim bilmiyorum da bu işe yarıyor. Yani Git sizin aşırı, aşırı işinize yarar mı? Yani ben aman aman Git kullanmıyorum. Sadece işte GitHub'a proje yüklerken kullanıyorum. Ama ileride bir yerde bir e, şirkete, bir takıma, bir yere işe girdiğiniz zaman, bir toplulukta bulunduğunuz zaman kullanmanız gerekebilir. Çünkü bu sefer ne olacak? Bir projeyi bir tane H T M L dosyası üzerinde belki üç dört farklı kişi çalışacak. Ya bu da karışıklıklara sebep olacak. Bunun önüne geçmek için Git kullanıyor, kullanılıyor. Şimdi Git ve GitHub'da bu şekilde. GitHub'ı dediğim gibi mutlaka öğrenin. En azından proje yüklemeseniz bile nasıl kullanıldığını öğrenin ki. Bu GitHub'da çünkü çok güzel projeler var. İşte böyle kolay kolay e, girip buradan dosyaları indirebilin.
Burada mesela benim bu e, şu front buradaki projelerim var ya. Bunların her birini ben buraya e, pushladım. Hepsi burada duruyor ve her birinin de şöyle gifini buraya koydum. Böyle hangi projenin ne olduğunu şöyle rahatlıkla burada görebilirsiniz. Mesela şöyle otomatik bir yazı efekti var. İşte böyle bir hesap makinesi yaptık. İşte şöyle bir kart döndürme e, zımbırtısı yaptım. Burada mesela kelime ekliyoruz. Şu üçüncü son, daha da eklemeyeceğim. Üzerine basınca şöyle alttaki görünüyor vesaire. Bunları zaten şurada şu ilk videomda tanıttım. İsterseniz izlersiniz. Şöyle hepsine kabaca bir değindim. Ee, hani en azından mesela şuradan şuna tıklayıp da download zip demeyi vesaire öğrenin. Kullanımını öğrenin en azından bu platformun. Çünkü gayet işinize yarar dediğim gibi. ChatGPT kullanın. Neden ChatGPT kullanın? ChatGPT e, hani oturup da şu an nasıl kullanılır anlatmayacağım. Zaten aşırı basit. Hani ChatGPT'nin sitesine giriyorsunuz. Kayıt olduğunuz zaman direkt karşınıza zaten ChatGPT ile konuşma, sohbet ekranı çıkıyor. Yani onu herkes kullanabilir diye tahmin ediyorum. ChatGPT'yi niye kullanın? Çünkü yeni başladınız. Çokça hatanız olacak. Çok temel hatalarınız da olacak. Ya atıyorum C S S dosyasını bağlamayı unutacaksınız. Veya konteyner'a ulaşırken işte bir harf eksik yazacaksınız yanlışlıkla. Bir saat bunu arayacaksınız. Yani bunlar başınıza gelecek. Ya da ne bileyim şurada iki nokta koymayı unutacaksınız. Sona noktalı virgül koymayı unutacaksınız. İşte harf hataları yapacaksınız. Bunlar çok normal ve çok başınıza gelecek. İşte atıyorum mesela transition, transform değil. Transition veriyoruz ya. All dedik. Nokta altı ease in out. Ne hata yaptım ben burada mesela? Bunu sıkça söyledim. Şurada mesela bir hata var. Ne hata var? Şurada S yok. Bunu mesela unutacaksınız sık sık. Bunlar başınıza gelecek. Bunları tek tek burada aramak yerine ChatGPT'ye sorabilirsiniz. Ama ilk başta kendiniz bir arayın. Hatanızı bulmaya çalışın. Ne yapın mesela? Önce gidin şu e, buradan bir bakın. Atıyorum nereye ben bir şey uyguladım? Diyelim ki şu başlığa uyguladım. Şu başlığa gelin bakın. Buraya senin kodun gelmiş mi gelmemiş mi? Kodun gelmişse, hani bir yazım yanlışı gelmemişse daha doğrusu bir yazım yanlışı vardır. Ya da C S S dosyanı bağlamamışsındır. Bunları yani, e, hani oturup tek tek bulmaya çalışmak yerine ChatGPT kullanabilirsiniz. Bu sizi çok çok hızlandırır ve işinize bolca yarar. Ben mesela hala da, yani hala da dedim zaten, e, herkes kullanıyor ChatGPT. Senior'dan e, işte junior'una kadar herkes kullanıyor. Siz de mutlaka kullanın. Bu size çok çok hız katar. Ama temellerde çok fazla kullanmanızı önermem. Çünkü ChatGPT, ChatGPT'de şöyle bir şey var. İşte diyorsun ki e, bana beş adet menüsü olan Arka planı siyah, yazıları e, beyaz, işte aralarında elli piksel boşluk olan, hatta şuraya piksel yazmanıza gerek yok. E, P yazsanız bile anlar o. elli piksel boşluk olan bir menü oluştur dediğiniz zaman o size oturur bütün H T M L C S S kodunu yazar. Şimdi düşününce çok güzel bir şey değil mi? Evet, çok güzel. Ama bu kim için güzel? Mesela benim için güzel. Çünkü ben bunu artık yazmayı biliyorum. Artık gözüm kapalı bu az önce yaptığım tarifi, e, hemen kodlayabilirim. Ama yeni başladığınız için sizin için güzel değil bu özellik. Neden? Çünkü siz bunu yapay zekaya yaptırıyorsunuz. Kendiniz nasıl yapıldığını, mantığını tam anlamıyla oturtmamışsınız daha. O yüzden öncelikle bir kendiniz yazın. Yani hemen kolayına kaçmayın. Yazılımda kolaya kaçarsanız hiçbir şekilde büyüyemezsiniz, ilerleyemezsiniz. Çünkü yazılımda sürekli kendinizi geliştirmeniz lazım. O yüzden mümkün olduğunca hani kendiniz bir şeyler yapın. Ondan sonra artık hani dediniz ki tamam ben bunu öğrendim, mantığını oturttum. O zaman gidin yapay zekaya yaptırın. O aşamaya kadar kendiniz yapın. Son olarak kendi projelerinizi geliştirin. Ben mesela ne yaptım? Geldim kendi web sitemi geliştirdim. İşte bu bir kendi projemi geliştirmek mesela. Onun dışında nasıl projeler olabilir? Ee, hani bir yerden A P I çekersiniz, bir şey yaparsınız. Ne yaparsınız mesela? Ee, gelir gider tablosu yaparsınız. İşte ne yapabilirsiniz? Ee, kripto hakkında bir şey yapabilirsiniz mesela. Gidersiniz bütün o portföyünüzdeki, e, şeyleri yazarsınız. Bu portföyünüzdeki, e, coinleri yazarsınız. Siz siteye otomatik girdiğiniz zaman otomatik olarak gider o, e, coinlerin anlık fiyatlarını çeker. İşte bir de ne yaparsınız? Alış fiyatlarınızı vesaire yazarsınız. Yüzde kaç kar etmişsiniz? Mesela bunu verisine hesaplar. İşte onun dışında, e, hani basit JavaScript projeleri diye aratırsanız internette bolca zaten, e, proje çıkar. Bunları elinizden geldiğince yapmaya çalışın ki kendinizi geliştirin. Ayrıca yaptığınız projeleri de GitHub'ınıza yükleyin ki GitHub'ınız da aktif kalsın. Böyle, e, hani bakıldığı zaman gerçekten uğraşılmış bir izlenim versin. Gerçekten böyle işinizin peşinde olduğunuzu, hani bir şeyler için emek sarf ettiğinizi şuraya bakan kişi görsün. Onun dışında başka, e, diyeceğim bir şey yok. Yani bazı yerlere böyle fazlaca uzattım yine. Ama yapacak bir şey yok. Son videomuz zaten.
Bundan sonra e, dediğim gibi işte sıfırdan site kodlama videolarının e, yani çok da fazla nizami olduğunu düşünmüyorum aslında YouTube'da. Ha, düzgün çekenler illa var. E, herkese değil bu söylemim. Düzgün çekenler ve benim de faydalandığım illa var. Ama işte onlar da ne yapıyor? Hani bazısı en azından, hepsi değil. İşte bir iki tane çekiyor, ondan sonra çok peşini getirmiyor. E, ben elimden geldiğince hani en az böyle bir altı yedi tane, belki sekiz tane farklı farklı e, site tipi olsun istiyorum. Böylece bunları yapan adam artık kolay kolay e, mantığını oturtur ve istediği siteyi de rahat bir şekilde yapabilir. Aslında istediğim şey bu biraz da. Zaten hani bir iki üç site yaptıktan sonra kendiniz şunu öğreneceksiniz. Mantığı oturmuş olacak ve rahat rahat yapabileceksiniz. Bu arada e, site kodlama videolarını şöyle izleyin. Onu da söyleyeyim hemen. Yani gelip de burada e, bu videoyu komple izleyip sonra ha, tamam izledim basitmiş bu demeyin. Çünkü bunu izliyorsunuz ama ondan sonra editörün başına geçip de kodu yazmaya başladığınız zaman tekliyorsunuz. Nereden biliyorum? Benim de başıma geliyor. O yüzden önce videoyu izleyin. Hani baştan sona izlemek zorunda değilsiniz. Atıyorum e, burada mesela işte bölüm bölüm ayırıyorum zaten ben şu şeylerde. Bak burada mesela şurada bölüm bölüm ayırıyorum bunu zaten.
Bugün bu projeyi yapacağız. Bu basit bir emlak sitesi projesi.
İşte ne yapıyorum? Şurada mesela navbar, header, kategoriler, ilanlar.
Şimdi bu siteye baktığımız zaman yukarıda şöyle ufak bir logomuz var.
İşte git önce mesela navbar bölümünü izle bunun.
Ee, şimdi
Ya İnşallah videoda ses üst üste binmemiştir. Şimdi aklıma geldi. İlk önce git bunun navbar bölümünü izle. Ondan sonra gel navbar bölümüne otur, kendin kodlamaya çalış. Yani yapmaya çalıştığın şey bu olsun mesela. Takıldığın yerde aç videoyu, nasıl yapmışım diye bak. Ta ki kendin kodlayabilene kadar. Yani böyle bir kere izleyip ondan sonra böyle videodan baka baka kendin kodlayıp geçme. Sıfırdan kendin kodlamaya da çalış. Hiç yardım almadan. Ee, onun dışında yani diyeceklerim ve tavsiyelerim bu kadar. Ee, daha da değinmediğim bir şey yok sanırım. Yani aklıma gelmeyen yani temel şeyleri söyledim zaten. Zaten şu JavaScript'i ve React J S'i öğrendikten sonra hani belli bir seviyeye gelmiş olacaksınız artık ve hani kendiniz de ne yolda ilerlemeniz gerektiğine karar verebileceksiniz. Başka da dediğim gibi hani başka bir şey yok diyeceğim. Bu eğitim setinin de sonuna geldik. Ee, baştan sona izleyen, destek veren herkese teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Çünkü bu eğitim setini çekmekteki tek e, ümidim faydalı olabilmesi.
Umarım faydalı olmuştur. Ee, bazılarının bu yazılıma ilk adımını atmasını veya yeni bir alana ilk adım atmasına yardım, yardımcı olabilmişimdir, yardım edebilmişimdir. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda, bir sonraki eğitim setlerinde belki de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.